Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımda bir konuğumla birlikteyim. Arkadaşım. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz onun ablasıyla videolarımızı falan çekeriz zaten. Kendisi arkadaşım, en yakın arkadaşım, okul eski sınıfın arkadaşı. Bugün sizlerle birlikte saklambaç videosu çekeceğiz arkadaşlar. Sırayla böyle taş kağıt makas yapacağız. Ona göre tamam hadi.
O piti, o piti.
Bugün arkadaşımın dediği olsun. Gelin şöyle bir tane yer seçelim.
Bence bura.
Yerimiz. Neresi? Bu direk. Tamam. Ebeleme yerimiz bu direk arkadaşlar. Saklananlar telefonu eline alacak arkadaşlar. Saklanacak böyle. Ama yolun ta karşısına falan geçmek yok. Sadece bakın. Şu alanlar komple. Yani şu beyaz arabaların yanına saklanabiliriz yani. Şimdi o biti biti yapıyor arkadaşım. Biz de telefonumuzu nereye koyalım? Hangi cehenneme koysak? Neyse.
Elimizde kalsın senin de. Zaten ben yapacağım için.
Tamam. Hadi yap.
O piti piti.
Yapıyor.
Terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, yüklendik. Hamama gittik, temizlendik. Anne çorabımı dik.
Ne? Dik.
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 Dik. Bu. Der.
Si.
Si. Mi.
Mis. Ma.
Ma.
Te.
Ke. Ma.
Ma.
Tik.
Tik.
Tik. Tik.
Tik. Tik.
Tik. Hayır sendeydi.
Hayır yok.
Hayır valla.
Hadi gel.
Tamam bir daha.
Tik.
Tik.
Tik. Tik.
Tik.
Tamam.
Bakın o çıktı.
Evet.
Ebe yirmi arkadaşım otuz.
yirmiye kadar iki kişiyiz.
otuz.
yirmi.
Tamam yirmi.
Hadi.
Zaten yirmi.
Bir.
Sakin. Arkadaşlar saklanacak, saklanacak yer yok. Annem beni oraya koyuyor. Şu anda buraya saklandım. Çöpler var yanında. Şu an aşırı kötü kokuyor. Oha bir yer var burada. Burada saklanmam lazım. Geliyorum diye bakıyorum şu an. Ay bir de gelirse sıçtık. Şu an saklanıyorum arkadaşlar ve çok heyecanlıyım. Çok korkuyorum. Şu an yok etrafta. Görmedi.
Ebeledin mi beni? Bir gidip sormam lazım. Bir gidip bakmam lazım. Yeminle çok burada. Gitti. Evet gitti. Çabuk yerime dönmem lazım. Yerime geldim şu an arkadaşlar. Benim yerim burası. Çok korkuyorum. Görmedi inşallah. He, vallahi görmemiş. Acaba bir gidip sorsam mı? Çok korkuyorum. Yok şu an arkadaşlar. Şu an gözükmüyor. Yok. Gitsem mi gitmesem mi? Çok kararsızım. Atatürk'ün Atatürk'ün yanına geçtim. Sıla! Bir şey diyeceğim. Dur oyun durdur. Sen ebeledin mi beni?
Neredeydin ki sen?
A T M'nin orada.
Ebeledim.
Aa vallahi ama. Evet arkadaşlar, ebe Sıla arkadaşım. Ben yok, ebeledin zaten.
Tekrar ebeleyeyim mi? Gel bu sefer başka bir yer olsun.
Hayır, aynı yer oluyor değil mi arkadaşlar?
Hayır hayır.
İyi peki, yerimizi sevmemiş. Ama daha değiştirmek yok, tamam mı? Şu of Orhan'la burası bizim kralımız mı yazan yere?
Olsun öyle olsun.
Tamam.
Ver hadi.
Kralım. Bakın burası. Arkadaşıma veriyorum arkadaşlar. Ben söylüyorum.
Tamam.
Şöyle şu arkaya.
Ya. Buldular. Ne ara buldu onu anlamadım ben. Tekrar isteyeceğim. Ada tekrar yapalım mı? Ben saklanamadım.
Tamam. Biraz hızlı saklanalım, tamam.
Tamam sen de yavaş say. Tamam. Hadi bismillah. Biraz. Hadi bismillah. Anana. O tarafın oraya git. Ya. Ebelendim. Ne ara ebelendim onu bile hiç anlamıyorum. Ada. Şimdi olmaz diyeceksin tamam mı? Olmaz diyeceksin tamam. Değiştirecek mi yine? Bu sefer burası. Hadi.
Ağaç mı? Tamam. Ama bakmayacaksın. Söz mü?
Ok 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 ok.
Ok dedi. Söz, yemin et.
Söz yemin ederim.
Yemin etti. Ben saklanıyorum arkadaşlar.
Ve böyle gözümü kapatacağım.
Şöyle ağaca yaslansın lütfen.
Böyle böyle.
Ağaca yaslan.
Böyle.
Say. Sesli say. Ama ben saklanamadım. Tekrar say. Tekrar. Arkadaşlar başka yere gitmem lazım. <laughs> Nereye gidebilirim ki? O orada. Nasıl gideceğim? İki tane kaçış yolum var zaten. Gitti mi o? Burada olabilir. Size göstermeye çalışacağım. Çok, çok, çok yakınımda şu an. Şurada ortalarda geziyor. Arkaya gitti. Buraya geliyor, ne yapacağım?
Hayır. Ya. Arkadaşlar ebeledin.
Nereye saklandın?
Tamam. Söylemek yok. Haksızlık olur.
Var var var.
Tamam, şuraya saklanmış.
Nereye?
Şuraya.
Mavi arabanın yanına mı? Ben tamam.
Sayıyorum. Bir, iki,
Yavaş.
dört, beş.
Koşun. Koşun. Arkadaşlar Atatürk'ün oraya geldim. on dakika geçmiş. Hani Bismillahirrahmanirrahim. Acayip tuvaletim var. Bekleyin arkadaşlar. Atatürk'ün oraya bak da. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadan dolaşacağım. Acayip tuvaletim var. Ya. Ay bulundum ya.
Son iki tur daha oynayacağız. Bitiyor.
Tamam. Sen saklandığında ben seni bulduğumda ben saklanacağım, sonra bitiyor.
Arkadaşlar. Evet. İki turumuz daha oynayacağız. Bitecek artık. Hadi say geç. Koş. Bir, iki, üç say. Hı, bu sefer başka yere saklanacak. Aa, kızlar da orada değil. Nereye saklanabilirim? Nereye? Veremem video. Ya anne video çekiyorduk. Ay buraya gelirse. İşte. Arkadaşlar bu son turumuz olmalı. Şu an yok gibi. Bakın. Ay çıksam mı? Anasını satayım. Orada. Ay. O tarafa doğru gitti. Şu tarafa gitti. O oradaydı zaten. Tam yakalarız. Ay dikkatli olmam lazım. Çok ortadayım şu an. Sıla! Sılacık! Sobe!
Kalbim sana duruyor.
Arkadaşlar bu son turumuz. Sıla sobe. Sıla annem telefonu istiyor. Bu yüzden videomuzu kapatalım gel. Annem telefonu istiyor. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Abla sana bir şey diyeceğim. E, hani ilk başta ben ilk başta birinci de e, sabır olmuştum ya.
Ha?
Aslında ben seni ebelemedim.
Ya yemin et.
Vallahi.
Ya neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ne güzel zor yere saklanacağım.
Öptük. Evet. Bir dahakine. Evet görüşmek üzere. Öptük.